Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Şimdi Beholder oyunumuza ikinci bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikayenin gidişatının daha anlaşılır ve daha tatlı olması için birinci videoyu izlemenizi öneririm. İzleyenler için de olayları şöylece bir hatırlayalım bakayım. Şimdi büyük bir devlet dairesinin camından atılan bir adamla oyuna başlamıştık hatırlarsınız. Ve bu hayatını kaybeden adamın yerine devlet dairesine biz atandık. Zaman geçtikçe anladık ki bu adam kendisiyle yıllardır görüşmediğimiz babamızmış ve onun da önceden beraber çalıştığı James adında arkadaşı bize ulaştı ve bu devlet dairesinde garip olayların döndüğünü vesaire vesaire, babamızın ölümünün arkasında çok farklı şeylerin olduğundan bahsetti. O günden sonra devlet dairesinde bir ajan olarak devam etmeye başladık. Çalışanların bilgileri, ortam bilgileri hepsini insanların güvenini kazana kazana toplamaya başladık ve James'le paylaşmaya başladık. Ama tabii bu bilgiler yetersiz. Çünkü henüz daha alt katlardayız. Üst katlara çıkalım ki daha daha böyle önemli bilgilere ulaşalım. Şirkette terfi aldıkça üst kademelere çıkıyorsunuz. Böyle bir yapıya sahip. En üstte de en önemli insanlardan oluyorsunuz ki zaten camdan atılan babamız da en üstteki çalışanlardan, yöneticilerden bir tanesiydi. Arkasındaki gerçeği öğrenmek için de babamızın olduğu kata kadar yükselmemiz lazım. Amacımız da oraya yükselmek. Tabii önemli olan nokta bu terfileri almaya çalışırken iyi bir insan olarak mı seçimler yapacağız? Yoksa diğer çalışanları ezerek mi terfi almaya çalışacağız? Önemli nokta bu. İlk bölümde 12. kata kadar yükselmiştik. Bu bölümde de daha da üstlere çıkabilecek miyiz? Hep beraber onu göreceğiz. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Hadi bakayım. 12. kata çıktığımızda bu katın 1. kata nazaran çok daha zor olacağının izlenimini almıştık. Bu katta süper oyun diye bir icat var ve birimler arası iş yarışması yapılıyor. Belli bir süre içerisinde kim daha çok şirket için çalışır ve 500 belgeye ulaşırsa oyunu kazanıyor ve kaybeden birim bu mağlubiyetlerini canlarıyla ödüyor. Böylesine psikopat, enteresan bir çalışma tarzı var. Vallahi bu katta neler olacak hep beraber göreceğiz bakayım. Alt katta gelen garibanların şikayetlerini rapor haline getirip üstlere sunuyorduk hatırlıyorsanız. Artık biz üste çıktığımız için alt katta rapor haline getirilen belgelerin bu kez de onaylamalarını yapıyoruz. Yani birazcık rütbemiz arttı anlayacağınız. Sonuçta 12. kata çıktık. <laughs> Birazcık daha işlerimiz kolaylaştı diyebilirim sanki. En azından bire göre daha kolay buradaki görevleri yapmak. Bu katta tanışmamız Rose isimli bir hanımla başlıyor. Rose Everdeen. Bu az önce bahsettiğim psikopat süper oyunun mucidiymiş kendisi. Ve bu katın patronunun yardımcısı. Psikopat, fanatik, duygusuz. Patron ne derse doğrudur kafasında. Şimdi apar topar Rose'la tanıştık. Ama bizim için asıl önemli olan şirketteki meslektaşlarımız. Çünkü bir üst kademeye çıkmak için onların arasından bir şekilde ayaklarını kaydırıp sıyrılmamız lazım. Bu kadın bizim meslektaşımız değil. O yüzden de hemencecik hızlıca iş arkadaşlarımızla da şöyle bir tanıştım. Gloria Melfi hanım meslektaşlarımızdan, oğluna acayip düşkün bir kadın. Ne derse oğlundan anlatıyor. Oğlum aşağı, oğlum yukarı, oğlum sağa, oğlum sola. Ne olsa konuyu oğluna bağlayan. Saf, birazcık deli mi acaba bilemedim. Çatlak da olabilir.
<laughs> Çünkü çok enteresan. Hank Wright sürekli ayyaş, umursamaz, öfkeli ve ağzı bozuk. Her fırsatta beni azarlıyor, böyle fırça çekiyor. Ulan senin ağzını yüzünü kırarım falan diyor. <laughs> Aykırı bir tip diyebiliriz. Üçüncü ve son meslektaşımız da John Smith. Gizemli. Yani bu adam hakkında hiçbir bilgi edinemedik. Anlayacağınız bizim rakibimiz bu üç isim. Bunların bir şekilde ayaklarının kaydırılması lazım ve terfiyi kapmamız lazım daha üst katlara çıkabilmek için. Üç meslektaşımızın yanı sıra katta tabi değişik değişik tipler de var. Mesela Werner Otto teknisyen. İçerisine adamın atıldığı zalim sistem var ya, o öğütücünün yapımcısıymış. Adam psikopat. Yaptığı öğütücüye aşık, isim bile vermiş. Tatlı turtam diyor öğütücüye. <laughs> O kadar bağ kurmuş ki onunla. Ona öğütücü deyince sinirleniyor. Tatlı turtası dediği öğütücüsünü de bu meslektaşlarımızla, bizlerle beslemek istiyor. Adam orada bir katliam oldukça hoşuna gidiyor yani anlayacağınız. Onun dışında tabii bu sisteme karşı ayaklanan insanlar da var. Protestolar vesaire ediyor ama bu kardeşim de yalnız kalmış gördüğüm kadarıyla, bıyıklı dayı. <laughs> Pek de bir destekçisi yok gibi. Neyse bakalım. Gelelim en önemli konulardan bir tanesiyle. Meslektaşların ardından patronla tanışma zamanı. Patronumuzun ismi Albert de Salvo. Alt kattaki patronu hatırlarsanız ben kovdurmuştum. Adamın arkasından iş çevirmiştik, kuyusunu kazmıştık. Ulan o başımıza bela olur mu derken anlıyorum ki Albert de Salvo da alt katın patronunu sevmiyormuş. O zaten bunu çoktan hak ediyordu. Ağzını kırdığım vesaire diyor. Onun için korkuyu bırakın, övgü bile alıyoruz. Patron 2-3 güzel lafın ardından tabi görevi hemen yapıştırıyor bize. Tabi şimdi kattaki ilk günümüz, hemen güven kazanmaya başlayalım. Hemencecik görevi kabul ediyorum. Patron bana streç film, bir rulo da koli bandı getir diyor. Çok da sorgulamadım işin açığı. Ne derse yap geç kardeşim, birazcık itibarımız yükselsin. Sonuçta bize terfi lazım. Hemencecik bu görevi yapıyorum. Patronla da güzel bir ilişkimiz başlamış oluyor bu sayede. Tabii bu tanışmalar sırasında beni biliyorsunuz, durmuyorum. Bir zalımlık var üzerimizde. Bu meslektaşlarımıza karşı elimizde koz olsun diye her fırsatta bunların odalarına gizli gizli girmeler, bilgisayarlarını kurcalamalar, çekmecelerini aç kapa ne var burada oyu falan. Bu tarz girişimlere başlıyorum ben arkadan gizli gizli. <laughs> Bilgileri topluyorum ve Gloria Melfi'nin odasını karıştırırken de bir tane dadı kıyafeti buluyorum. Şimdi bu kıyafetin ne anlamı var diye düşünecek olursanız bu şimdilik dursun ama aklınızdan da çıkartmayın bunu. Bunu ileride kullanacağız. Hemen onu da cukkalıyorum. Tabii bu aldığım bilgileri bir yandan James'e, bir yandan da şirket içerisinde üstlerime de bildiriyorum. Yani iki tarafa da oynuyorum. Üstlere bildirip itibar kazanıyorum. James'e bildirip şirketin arkasından da iş çeviriyorum. Böylesine zalım bir tipim anlayacağınız. Yani hatırlarsanız şirkete dürüst bir adam olarak girmiştik en son. Ulan ne zaman bozulacağız merak edeceğiz derken ikinci bölümden en böyle bozulan tiplerden biri olduk.
<laughs> Şimdi Hank'in çok agresif ve ayyaş bir tip olduğundan bahsetmiştik. Bu adamın birazcık çözülmesi lazım. Arkasında neler var? Tabii hemencecik gidiyorum. Bu adama bir şeyler ısmarlıyorum. Ağzı bozuk adam kötü sözler söylüyor ama birazcık muhabbetten sonra tabii kıvama geliyor. Anlıyoruz ki bu adamın bir derdi var. Derdi olduğu için bu kadar umursamaz, öfkeli, sinirli. Bir aydır canı kardeşi olarak gördü. Dostunu kaybetmiş. Vefat etmemiş. Bildiğiniz kaybolmuş. Şirket içerisinde. Bir ayda da haber alınamıyormuş bu adamdan. Her yere başvurmuş, araştırmış ama tabii bir sonuca varamamış. O yüzden vurdum duymaz bir adam olmuş. Öğütücüden bile korkmuyor. Ölürsek ölürüz kardeş kafasında. <laughs> 12. kattaki ilk günümüzü bitirdikten sonra tabii yorulduk. Evin yolunu tutuyorum. Eve geldiğimizde biliyorsunuz bizim bir rutinimiz var. Her işten geldiğimizde James'e o gün edindiğim tüm bilgileri sunuyorum. Onunla konuşurken fark ediyoruz ki Gloria ve Hank hakkında bilgilere sahibiz ama John hakkında hiçbir bilgi yok elimizde. Bundan birazcık kıllanıyor tabii James. Kendisi de araştırma yapıyor. Görüyor ki adamın hiçbir yerde bir kaydı, bir bilgisi vesaire hiçbir şey yok. Yani bildiğiniz hayalet gibi bir adam. Bana ekstra bir görev veriyor. Sen onun üzerine bir git. O adam hakkında daha fazla bilgi almamız lazım. Kilit isim o olabilir diyor. Ardından güzel bir uykuyu hak ediyoruz tabii. O şirketteki herkesi fişfikledik. <laughs> Sabah oluyor ve işteki yeni bir gün. Tabii her şey güzel. Oh çayımı hüplettim falan derken ulan bir bakıyoruz ki süper oyun sonuçlanmış. Onur takımı ve vicdan takımı yarışmışlar. Onur takımı 10 belge farkla oyunu kazanmış. Kaybeden takımı gözümüzün önünde infaz ediyorlar. Yani bir oyun bile olsa karakterlerin tipleri hani insana bile benzemese, yani öylesine kasvetli bastırılmış bir toplum var ki, öylesine enteresan kurallar var ki ya insan ister istemez ambiyansa kapılıyorsunuz. Yani enteresan bir ortamı var oyunun. Ve bu vahşeti gördükten sonra bir kötü haber daha geliyor. Diyorlar ki yeni yarış başlıyor ve katılan yarışma ekiplerinden bir tanesi biziz. Eyvah eyvah. Ulan az önce kaybedene neler olduğunu gördük. Ardına bizi de yarışa dahil ettiler. Yani eşek gibi çalışmamız lazım ölmemek için. Sadakat vs Anavatan takımı. Bizim takımın ismi Anavatan bu arada. Yani bir yandan çalış baba çalış. Ya can derdine düştük. Bir yandan da ajanlık yapıyorum. Yani işim bu değil. Onun ağzını ara, bunun ağzını ara. İş yükümüz terfi aldığımızda azalacak derken bir anda daha iğrenç bir ortamda buluyoruz kendimizi. Diğer yandan bir de görevimiz var. John'un ağzını aramak. Adam gizemli. Hakkında sıfır bilgiye sahibiz. Güvenini kazanıp ağzını aramak yerine ben delikanlı gibi takır takır bunu tehdit ettim. <laughs> Tabi bunu deyince John çok kısa ve öz bir cümle söyledi. Ondan sonra ben hemen topuk. Fazla bilgi öğütücüyle sonuçlanabilir. Bir yandan da bizim psikopat kadın Rose bize ekstra bir iş daha veriyor. Rose diyor ki yakında bilgi önderimiz hakkında bir yarışma var. Bilgi yarışması. Bize 5 tane yarışmacı lazım. 5 tane yarışmacı bul. Yani onca can derdinin arasında tabii çok önemli bir konu. Mecburen tabii yapmak zorundayız. Ben homurdanarak tabii görevi alıyorum. Koskoca şirket içerisinde bir sağa koş, bir sola koş. 5 tane adam buluyorum. Bunlardan bir tanesi de benim meslektaşım Gloria Melfi var ya, sürekli oğlundan bahseden kadın. Bir tanesi de bu kadının oğlu.
Kadın oğlunu yazdırıyor yarışmaya. Tamam bunu yaptık rahatladık derken bu sefer de patron çağırıyor. Hadi bakayım. Patron DeSalvo'nun bir tane koleksiyonu varmış. Eski çağlarda insanların birbirlerine karşı kullandığı böyle savaş aletleri. Koleksiyonu bu. Ama diyor koleksiyonumda bir şeyler eksik. İlk yardım çantası. Bana bir tane ilk yardım çantası bulur musun? Yani bu adamın verdiği görevler bana işin açığı çok saçma geliyor. Yani anlayamıyorum. Olayın özeti şu. Gariban kesim can derdinde, rahat kesimse keyif derdinde. Ulan belgem 3 eksik olsa belki canımla ödeyeceğim. Koleksiyon için sağ dükkana koşturuyorlar. Bir yarışma için sol tarafa koşturuyorlar. Ama işte aralarımızın iyi olması için de üstlerle mecburen yapıyorum. Yok da diyemiyorum. <laughs> Tabii bu yardım kitini buluyorum. DeSalvo'ya getiriyorum. 2'de 2. Güzel. Güvenini kazanıyoruz. Tabii bu arada John hakkında sıfır bilgimiz var ya, onu da ara ara kıstırıyorum. Ve en sonunda adam çözülüyor. İletişimimiz ilerledikçe tabii farklı yöntemler deniyorum. Suyuna gidiyorum vesaire. Bu adamın gerçek ismi Antonio Salerno'ymuş. Lakabı da Şişman Tony. Gerçekte adam eski bir mafyaymış. Bak tehlikeli bir tip anlayacağınız. 5 yıl önce tüm uyuşturucu ve kaçakçıların ağını ispiyonlamış. <laughs> Aynı benim gibi bak. Bu adamla iyi anlaşırız. Sonra da öldürüldü izlenimi verip kimliğini değiştirmiş. Ya çünkü niye? Ya koca şirketi ispiyonlamış, ayağını kaydırmış. Tabi bunu canıyla ödeyecek. Öldürülmüş gibi izlenim vermezse. Bu yaptığı şey için de devlet bunu ödüllendirmiş. Buna bir denetmen atamış. Denetmen de bunun tüm ihtiyaçlarını onun yerine karşılıyor. Adam çok göz önünde gezmesin diye onun için çalışıyor. Ama uzun süredir de denetmenden haber alamıyormuş. Şimdi denetmen olmayınca da tabii kendisi gizlenmiş birisi, ortaya çıkamıyor. Ortaya çıktığında eski bir mafya, belki masum olduğunu da kanıtlayamayacak. İspiyonladığını bilen çok nadir isimler var. Onlar da hayatlarını kaybetmişler vesaire. Adam bildiğiniz Köstebek filmindeki Leonardo DiCaprio yani. <laughs> Ve bu eski mafya Şişman Tony'nin bizden bir ricası oluyor. Ya bu denetmenimin evine git bir bak bakalım, adamdan aylardır haber yok. Ulan diyorum bir kere de melek gibi şöyle yumuşacık bir adam alayım. Tamam ulan diyorum. Denetmenin evine gidiyorum ama denetmen ölmüş. Üzerine tam şirkete girerken de bir tane adam önümü çeviriyor. Diyor ki bir şekilde Şişman Tony'yi ikna et, dışarıya çıkmasını sağla, gerisi bende. Çıktığı an onun işini bitireceğim diyor. Ve çok da iyi bir para teklif ediyor. Şimdi burada önümde iki tane <laughs> seçenek var. <laughs> Ulan faturalar bir yandan bekliyor beni. Bir yandan adama söz verdik. Yani zor bir seçim ama tabii sözümüzden dönmüyoruz. Ben adamı reddettim. Ondan sonra yukarı çıktım, bir de bunu John'a ispiyonladım. Kardeşim bak dışarı çıkarsan senin topuğuna sıkacaklar. Ulan ne yapalım falan filan derken Gloria'nın odasından bir tane dadı kıyafeti cukkalamıştım. <laughs> Aklıma çok parlak bir fikir geldi. Diyorum ki ben seni dadı kıyafetiyle giydireyim. Karizması olan mafyayı bir müşteri gibi dışarıya çık. Ondan sonra da kardeşim bas git bu diyarlardan. Zaten kimliğin açığa çıkmış. Ondan sonra bizim John Smith'i yani Şişman Tony'yi bir dadı kılığında dışarıya yolluyoruz. Mafyalar tabii bunu kadın sanıyor. Ondan sonra adam izini kaybettiriyor.
Şimdi genele baktığımız zaman 3 tane meslektaşımız vardı rekabet içerisinde olduğumuz terfi için. Bir tanesini iyi yolla saf dışı bırakmış oluyoruz. Melek gibi adamım vallahi. Keyfimiz yerinde tabi. Tam o sırada bizi cadıgarı Rose çağırıyor. Bilgi yarışmasında bir kişi eksikmiş. Ulan topladığımız adamlardan bir tanesi katılmamış. Tahmin edin ki bizim oğlum aşağı oğlum yukarı diyen Gloria Melfi'nin oğlu. Git bayım diyor, niye eksik bu diyor. Bak yarışma başlayacak. Çabuk söyle niye gelmiyor oğlu. Hemen gidiyorum Gloria'ya. Benim oğlum ünlü hücre bilimci ve bilim adına yeni patatesleri yaratmak için şehir dışına çıktı. Ivır zıvır yine oğlunu övüyor. Ondan gelemedi diyor. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Birincisi Rose'a inandırıcı bir yalan bulacağız. İkincisi kadının dediklerini aynen ileteceğim. Ben de aynen ilettim. Yani kötü bir niyetim yoktu, Allah var. Lan ben bunu iletince Rose diyor ki bu kadın çatlak. Bu kadını diyor buradan kovalım. Kadını şaplaklayıp işten kovuyorlar. Şimdi 3 tane meslektaş vardı. Biri gitmişti zaten. Gloria da düşüyor. Geriye kalıyor bir tek bizim sinirli ayyaş Hank. Ya şimdi tamam meslektaşlarım işten kovuluyor. Güzel, Allah var. Bir tek Hank kaldı ama ulan süper oyun içinde birilerinin çalışması lazım. Yani sayımız azaldı. Ben çalış baba çalış. 3 kişilik çalışıyorum ama nasıl çalışıyorum? Sonra Albert DeSalvo beni yine yanına çağırıyor. Patron diyorum etme tutma bak onca iş var. Allah Allah. Ulan adam işkence içerikli olan ızdırap felsefesi adında bir kitap istiyor. Ve bu kitapta ülke içerisinde satılması yasakmış. Bana gizliden gizliden bul diyor. Tabi işkilleniyorum artık ama yine de görevini yapıyorum yani. Ortada bir enteresanlık var. O yüzden de DeSalvo'nun odasına daha sık girmeye başladım. Tabi bu noktadan sonra. Patron hakkında da elimizde 3-5 bilgi bulunsun. Ama adam öyle bir gizlemiş ki bilgilerini. Yani hiçbir şeye ulaşamıyorum. Bilgisayarına giriyorum, şifre koymuş. Şifremi hatırla kısmında da köpeğimin ismi yazıyor. <laughs> Eşek şifresi köpeğinin ismiymiş yani. O kadar önemli bilgili. Çekmecelerini kurcalarken de bir tane broşür buluyorum. İleriki günlerde bir köpek festivali varmış ve onur konuğu olarak da DeSalvo davetli. Yani olayımız şu, o gün oraya gitmeliyim ve bir şekilde o köpeğinin ismini öğrenmeliyim oradan. Herhangi birinden. Gidiyorum, oradaki insanlarla konuşuyorum. Bir şekilde köpeğin ismini öğreniyorum. Ertesi gün hemencecik yine odadayım. Şifreyi giriyorum ve karşılaştığımız şeyler yani insan işi şeyler değil. Şimdi ben şifreyi girdim ya. Şifreyi girer girmez odanın bir kısmından gizli bir kapı açılıyor. Yerin altına giden. Ama oraya girmeden diyorum ki lan şu maillere de bakayım. Hemen hızlıca. Maillerde DeSalvo'ya ciddi uyarılar var arkadaşlarından. DeSalvo yapma, etme, tutma bak artık iyice ileriye gitmeye başladım. Bu senin yaptığın canavarlık, artık iyice kendini kaybetmeye başladın vesaire. Ve bu dostça uyarıyı yapan kişi de isme dikkat ederseniz bizim baba. <laughs> Vefat eden babamız. Birazcık daha araştırıyorum. Vefat eden babamın DeSalvo hakkında yazdığı bilgileri buluyorum. Bu adamın psikopat, cani bir adam olduğundan bahsediyor. Acilen kovulması gerektiğinden bahsediyor. İyice anlıyoruz ki bizim babamız harbiden iyi bir insanmış. Yani anlıyoruz ki ortada bir canilik var ama adam ne yapıyor? Sonra ben iniyorum bodrum katına. Bodrum katı bildiğiniz tıbbi bir oda gibi.
Etrafta işkence aletleri, enteresan enteresan makinalar vesaire var ve kimsecikler yok. En son burayı anlatmak yerine göstersem çok daha iyi olur. Çünkü yani çok rahatsız edici şeyler var. Adam bildiğiniz canavarın tekiymiş. Ulan birazcık daha geziyorum ki bir tane adamı da bağlamış. Adamı ara ara gelip işkence ediyormuş. Psikopata bak. Hani o bizden istediği aletler vesaire falan var ya. Onlar adamın eğlence anlayışıymış. Gelip bu adam üstüne deneyler yapıyormuş. Bu adam da bizim Hank var ya. Ayyaş bir aydır arkadaşı kayıp. O kayıp arkadaşı da bu adam değil. Adamı indiriyorum. Tam indirir indirmez. Bir de üstüne baskın yiyor muyuz? DeSalvo'dan. Sana diyor kimse inanmaz. Ben bu bölümün patronu benim. Seni babandan zeki sanardım. Sen de baban gibi aptal çıktın vesaire diyor. İşler yavaş yavaş çözülüyor. Dediğimiz gibi babamız harbiden delikanlı adammış. Kimse sana inanmaz diyor. Bak gel benim için çalış. Sana iyi bir para vereyim, bu aramızda kalsın diyor. Ben bunu da kabul etmiyorum. Delikanlı bir adam olarak bitireceğiz bu bölümü. <laughs> Ben hemen eve koşuyorum tabii. Yani James'e bunu bildirmem lazım. Yani reddettim. Canımla ödeyeceğim durursam. Yani şimdi oyun <laughs> olmasına rağmen ben bile etkilendim burada. Dediğim gibi çok detaya girmek istemedim. Enteresan insan dışı olaylar var. Yani doğal olarak bizim adam da yerim ajanlığını, rütbesini, ben bu şirketten ayrılmak istiyorum diyor James'e. James de tabii haklısın ama ya birinin buna son vermesi lazım. Bu pisliği bitirmesi lazım. İşte 12. katta bunlar oluyorsa düşün üst katlarda neler oluyor. Allah var, ben de merak ettim yani. Aman James etme James derken James'i hemencecik şirkete çağırıyoruz adamı tutuklamak için. Hemencecik James tabii şirkete geliyor. DeSalvo'yu paketliyoruz. Homurdanarak gidiyor adam. Tehditler savuruyor. Özellikle bize. Ama hem işinden hem de hayatından oluyor. Bizim adam da haklı olarak feveran ediyor. Yani daha ne kadar sürecek bu? Ne zaman bitireceğiz bu pisliği? Birazcık daha dayan diyor James dediğim gibi. Yani bizim adamın psikolojisi inanılmaz bozuluyor burada. Tabii Hank'in kayıp kardeşi, dostu canını bulunca adam hemen dostuyla birlikte şirketi terk ediyor. Ya onca şey yaşanmış. Adamın üzerinde çeşitli aletlerle deneyler yapılmış. Mantıklı olarak ikisi de şirketi terk ediyorlar. Kaçıp gidiyorlar. Yani günün sonunda hem patronu hem de 3 iş arkadaşımı bir şekilde saf dışı bırakmış oluyoruz ve hemen üst birimleri arıyorum. Övgüleri topluyorum ve terfiyi kapıyorum. Bu arada süper oyunu da kazanıyoruz tabii bir yandan. <laughs> Yani canımızı kurtardık. O da köşede dursun. Bu katı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ve 12. kattan direktman 25. kata terfi ediyoruz. Ve yeni kata çıktığımızda öyle bir şey görüyorum ki tam da tahmin ettiğimiz gibi yukarı katlara çıktığımızda işler daha da vahim ve enteresanlaşıyor. Yani o günlük hayatta gördüğümüz insanlar, tanıştığımız, konuştuğumuz insanlar Bilge denilen liderin kuklalarından ibaret gibi bir izlenim veriliyor burada. Yani insanlar artık robotlaşmışlar. Kendi duygu ve düşüncelerini ifade edemez hale gelmişler. Öyle enteresan, karanlık bir ortam var. Tabi birisinin de bunu düzeltmesi lazım. Bundan sonra kalan tercihlerde acaba bunu düzeltecek miyiz? Yoksa olayların akışına kapılıp biz de bu sistemin bir parçası mı olacağız? Hep beraber göreceğiz. Şöyle bir şeye dikkatinizi çekmek isterim. İlk bölümde Morris adında bir adamla tanışmıştık. Kimsenin görmezden geldiği gariban bir çalışandı. Oyunun başında gördük. Ondan sonra bir kez daha karşılaşmadık. Bu da enteresan bir detay olarak kenarda dursun. Bu adam çok kritik bir isim olabilir. Hadi bakalım. O zaman gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.